Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Evet, Berkay Yayınları yüz kırk ile devam ediyoruz. Bir mağazada yüzde kırk indirimle otuz altı T L'ye satılanın ceketin önceki fiyatını soruyor. Şimdi sevgili yüzde kırk indirim varsa fiyatı kaça düşmüş olur? yüzde altmışa düşmüş olur değil mi? O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. yüzde altmışa düşmüş fiyatı otuz altı T L ise ilk hali yani yüzde yüz hali ne kadardır diye sorarız. Bakın burada ne oluyor? altmıştan yüze doğru artarken fiyat da ne yapacak sevgili öğrencilerim? İlk hali indirimsiz hali ne olacak? O da yükselecek. O zaman burada doğru orantı vardır sevgili öğrencilerim. Çapraz bir şekilde çarpacağız. X çarpı altmış eşittir yüz çarpı otuz altı. Her iki tarafı da altmışa böldüğümüzde evet x yalnız kalacak. X eşittir. Bakın sıfırlar gittiğinde on çarpı otuz altı üç yüz altmış bölü altı o da eşittir altmış olarak bulursunuz. Önceki fiyatı neymiş? altmış T L'ymiş. Bunun diğer yolu da ters işlem yapıyordu sevgili öğrencilerim. Yani otuz altı ile yüzde kırk alırken nasıl e, çarpıyorsak bu sefer ne yapıyoruz? yüzde altmış hali e, indirilmiş hali sevgili öğrencilerim otuz T L olduğu için. O zaman şöyle yüzde altmışa bu sefer bölüyorduk değil mi? Normalde çarpıyorduk yüzde altmışını. yüzde altmışlık halini bulduğumuz için şimdi ters işlem bölme yapıyorduk. O da nasıl oluyordu? otuz altı ters çevirip çarpıyorduk. yüz bölü altmış yapıyor. Sıfırlar gittiğinde bakın otuz altı ile altıyı sadeleştirip buraya altı yazarsanız altı çarpı ondan ne yaparsınız? altmışı buradan ikinci yol olarak da ne yaparsınız? Bulmuş olursunuz. Evet, ikinci sorumuz yanda Erman Bey'in yaptığı bir alışverişin fişi verilmiştir. Erman Bey gömleği K D V'li fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim oranı ile aldığına göre aşağıdaki sorulara cevap veriniz. Evet, kazağın K D V'siz fiyatı ne kadardır? Kazağa bakalım. yüzde sekiz K D V eklenince elli dört T L olmuş sevgili öğrencilerim. Şöyle diyebilir miyiz? Kazak yazalım. Evet, yüzde sekiz K D V eklenince ne olur? Yüzde Evet yüz sekiz olmuş. yüzde sekiz eklenince yüz sekiz. Eklenince elli dört T L olmuş. K D V'siz yani yüzde yüz ilk hali değil mi? Hali kaç paradır diye bir orantı kurduğumuzda doğru orantı değil mi? K D V'yi çıkarıp düşürdüğümüzde fiyat da düşecek. O zaman çapraz yani doğru orantı vardır diye şöyle D O yazalım. İşlemimiz nasıl olacak? X çarpı yüz sekiz ya da yüz sekiz çarpı X eşittir elli dört çarpı yüz olacak. Her iki tarafı da yüz sekize böldüğümüzde evet ne oldu? X yalnız kaldı. yüz sekize bölüyoruz. X eşittir. Evet baktığımızda burada sevgilerim elli dört ile yüz sekiz bire iki değil mi? Sadeleşir. yüz bölü ikiden de elli T L olarak ne yaparsınız? Bulmuş olursunuz. Kazağın K D V'si fiyatı elli T L'dir. Gömleğin fiyatında kaç T L indirim yapılmıştır? Gömleğimiz evet bakın yüzde sekiz K D V ile sevgili öğrencilerim ne oldu? yirmi yedi T L değil mi? Şöyle yapalım. Evet. yüzde sekiz ile beraber yirmi yedi T L gömleğimiz. Kaç T L indirim yapılmıştır? Yukarıda ne diyor? Gömleği K D V'li fiyatı üzerinden yüzde yirmi. Yani K D V eklenmiş hali yirmi yedi. Bu yirmi yedi üzerinden yüzde yirmi indirim yapacağız. O zaman şöyle diyebilir miyiz? yirmi yedi T L'nin ne yapacağız? yüzde yirmi indirim. yirmi bölü yüz yapacağız. O da bakın sıfır gider. Evet, yirmi yedi çarpı iki elli dört bölü on yapar. O da ne yapar? elli dördü ona böldüğümüzde beş nokta dört yapar değil mi? Sola doğru virgül bir tane e, sıfır için getirdiğimizde. O zaman B'ye diyoruz ki beş nokta dört T L indirim yapılmıştır. Gömleğin indirimli fiyatı. Şimdi sevgili öğrencilerim C'yi şurada şöyle yapalım. Gömleğin fiyatı yirmi yedi T L'ydi. yirmi yedi sıfır diyelim. Buna beş nokta dört indirim yapılmış. ondan dört çıktı, altı kaldı. Virgül aynı. yedi kaldı verince yediden beş çıktı. iki kaldı. E, pardon yedi verince altı kaldı. altıdan beş çıktı, bir kaldı pardon. Evet. iki indirdiğimizde yirmi bir nokta altı. Şuraya yazalım. yirmi bir nokta altı T L'dir. Ç'ye geldiğimizde Erman Bey'in yaptığı alışverişin tutarı ne kadardır diye söylüyor. Onu da şu yan tarafta yapalım sevgili öğrencilerim. Kazağımız ne kadardı? elli dört T L. elli dört nokta sıfır yapalım. Gömleğimizin indirimli fiyatı ne kadar? yirmi bir nokta altı T L. Bunları ikisini ne yapacağız? Toplayacağız. altı sıfır daha altı virgül aynı dört bir daha beş beş iki daha yedi. yetmiş beş nokta altı T L yanına yazalım. yetmiş beş nokta altı T L'dir. Erman Bey yaptığı ödeme sonrası kaç T L para üstü alır? Bakın ne yapmış? yüz T L vermiş. Şu fiyatları da e, yazalım sevgili öğrencilerim. yüz T L vermiş. yetmiş beş nokta altı lira alışveriş yapmış. Sıfır ekleyelim şuraya. Şöyle çıkartıyorum. ondan altı çıktı. dört kaldı. Burası verince dokuz kaldı. dokuzdan beş çıktı. dört kaldı. Burası verince dokuz kaldı. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. bir sıfır kaldı. yirmi dört nokta dört T L ne yapar? Para üstü almış olur sevgili öğrencilerim. Şöyle şuraya yazı verelim. yirmi dört nokta dört T L. Toplam alışveriş ne oldu? yetmiş beş nokta altı T L oldu sevgili öğrencilerim. Üçüncü sorumuz. Fiyatı iki bin T L olan bir bilgisayar yüzde on beş indirimle satıyor. Bu çok kolay değil mi? iki bin liranın ne yapacağız? yüzde on beşini bulacağız. on beş bölü yüzünü bulacağız. iki sıfır buradan, iki sıfır buradan. Ne oldu sevgili? yirmi çarpı on beş. iki tane on beş otuz yapar. Bir tane sıfır ekledik mi üç yüz T L yapar. Bu üç yüz T L nedir? İndirimdir. E fiyatı ne kadardı? iki bin T L'ydi. Bundan üç yüz T L indirim yaparsak ne olur? bin yedi yüz T L ne olur? Bilgisayarın fiyatı olmuş olur. dörde geldiğimizde yüzde bir K D V oranı ile bakın yüzde bir, yüz iken bir eklerseniz yüz bir olur değil mi? on iki nokta on iki T L'ye satılan Ceviz için ödenen K D V kaç T L'dir diye soruyor. Bunu da aynı şey yapıyor. yüzde bir eklersek ne olur? yüz bir olur. yüzde yüz bir ile on iki nokta on iki ise K D V'sini soruyor sevgili öğrencilerim. K D V'si halini bulalım öncelikle. Bakın yüzde yüzü anlaşıldı değil mi? yüzde yüz kendi hali. yüzde bir ekleyince yüz bir oldu. yüz bir ek olmuş hali on iki nokta on iki T L ise yüz hali ilk hali kaçtır diye yapacağız. Yine doğru orantı sevgili öğrencilerim. İşlemimizi yapalım. Evet, yüz çarpı on iki nokta on iki bölü kaç olacak sevgili öğrencilerim? yüz bir değil mi? X'imizi bu şekilde buluyoruz. Bakın x çarpı yüz bir. Uzun uzun yapmayalım. Şöyle x çarpı yüz bir eşittir on iki nokta on iki çarpı yüz. Her iki tarafı yüz bire bölüyoruz. Evet, şöyle x'i yalnız bırakıyoruz. Buradan çıkıyor. Her seferinde yapmayalım. yüzde on iki nokta on iki çarpı bakın iki sıfır sağa kaydığında ne olur? Zaten bin iki yüz on iki olur değil mi? Evet. Bakın iki sıfır olduğu için bir iki buraya kaydığında bin iki yüz on iki virgül ortadan kalkar bölü yüz bir sevgili öğrencilerim. İşlemimizi bölelim. bin iki yüz on iki bölü yüz bir. Bir tane yüz bir çıkardığımızda kaç kalır? sıfır. yirmi bir kalır. sıfır. iki indirdiğimizde iki yüz iki yapar. Bu da iki tane yapar. Bak iki tane yüz bir iki yüz iki yapar. Yani ne oldu sevgili öğrencilerim? on iki T L'ymiş sevgili öğrencilerim. Bunun ilk hali. Bize niye soruyor? Evet. İlk hali on iki T L'ymiş. Ödenen K D V kaç T L'dir? Şimdi on iki nokta on iki T L satılan yüzde birlik hali. E, ilk halde on iki nokta sıfır sıfır T L. Çıkardığımızda sevgilerim sıfır sıfır on iki e, olmuş oldu. O zaman on iki kuruş nedir bizim ödenen e, K D V'mizdir diye söyleyebiliriz. Evet, sıfır sıfır şu T L sevgilerim. Bunu kuruş olarak dediğimizde e, şöyle yazarsak burası şuraya cevap olarak yazalım. on iki kuruş diye ne yapabilirsiniz? Ödenen e, K D V e, yazabilirsiniz. Devam. on altı kilogram yaş üzüm kurutulduğunda kütlesi on iki kilogram olmaktadır. Buna göre yaş üzümün kurutulduktan sonraki kütlesinde azalma oranı yüzde kaçtır? Şöyle yapalım. E, on ikiden pardon on altıdan on ikiyi çıkardığımda kaç kalır? dört kilogram. Yani on altı kilogramda dört kilogram ne oluyor? Zayi oluyor. on altı kilogramda dört kilogram zayi oluyormuş sevgili öğrencilerim. Oran kaçtır? on altıda dört ise yüzde kaçtır bakın sevgili öğrencilerim. Oran gibi şöyle e, düşünelim. E, veyahut da bunun diğer yolunu nasıl yapıyorduk? Paydasını sevgili öğrencilerim bunu yüze eşitliyorduk. Bunu yüze eşitlemek için şöyle de yapabilirsiniz. bir bölü dört yapar sadeleştirdiğimizde bunu yirmi beş ile çarptığınızda yirmi beş bölü yüz yapar. O da ne yapar sevgili öğrencilerim? yüzde yirmi beş yapar. Azalma oranı yüzde yirmi beştir. Veya bakın e, ikinci yol olarak on altı kilogramda dört kilogram zayi oluyorsa yüz kilogramda kaç kilogram zayi olur? İçler dışlar çarpımı yaparsınız. X çarpı on altı eşittir yüz çarpı dört. Her iki tarafı on altıya bölersiniz sevgili öğrencilerim.
Bakın x gider. X buradan ne kalmış olacak? dört ile on altı bir bölü dört yapar. yüzü dörde böldüğünüzde bakın buradan da yirmi beşi bulursunuz. Bu da ikinci yol, ikinci yol olarak yapılabilir. altı. Bir sigorta şirketi bir sene boyunca hasara uğramayan araçlara yıl sonunda sigorta bedelinde yüzde otuz indirim uygulamaktadır. Aracın sigorta tutarı bin üç yüz T L olan Gülsüm Hanım hasarsızlık indirimi yaptırmış ve parayı on eşit taksitle ödemektedir. Buna göre Gülsüm Hanım'ın ödeyeceği her bir taksit tutarı ne kadardır diye bize soruyor sevgili öğrencilerim. Şimdi öncelikle yüzde otuz indirim bulalım. bin üç yüz T L'ymiş sevgili öğrencilerim. Buna yüzde otuz, yüzde otuz hasarsızlık indirimi. iki sıfır, iki sıfır gittiğinde otuz çarpı on üç, üç tane on üç, otuz dokuz, bir tane de sıfır, üç yüz doksan T L bu indirim sevgili öğrencilerim. Hasarsızlık indirimi. E bizim aracımızın fiyatı neydi? E, sigortamızın fiyatı bin üç yüz liradan üç yüz doksan T L'ye çıkartıyoruz. Bakın üç yüz, üç yüz doksan, sıfır, ondan dokuz çıktı bir, iki, on ikiden üç çıktı dokuz kaldı. dokuz yüz on T L sevgili öğrencilerim sigorta indirimli hali. Bunu ne yapacakmış sevgili öğrencilerim? on eşit taksitle ödeyecekmiş. O zaman dokuz yüz on bölü on yaptığımızda da bakın sıfırlar gittiğinde doksan bir T L her bir taksittir sevgili öğrenciler. Evet, burada bir bırakalım, hemen arkasından ünite değerlendirmesini bir sonraki dersimizde çözelim sevgili öğrencilerim. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.